Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç çok güzel bir şekilde sevgilisine çiçek göndermiş e, ve arkadaşlar onun sevgilisine gönderdiği çiçek olay olmuş. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç e, kendisinin bir sevgilisi olduğunu paylaşmış ve bir önceki paylaşımında e, onu ne kadar çok sevdiği hakkında bir paylaşım yapmıştı. Arkadaşlar, bu paylaşımlar Erkan Meriç'in fanlarını çok mutlu etmiş ve Erkan Meriç'in bu sevgi dolu, aşk dolu e, paylaşımlarını artık e, kime gönderdiğini, yani kime kim için yaptığını bilmek istiyorlar. Erkan Meriç'in sevgilisini görmek istiyorlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.